Bugün uzun saçlı Rapunzel alıyoruz ve yanımızda Ayşegül, Dora, Meryem ve Ebru var. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi
Hoş bulduk.
kızlar, daha önceden biz bu oyunu oynamıştık. Aslında bu oyunun gerçekten adı ne biliyor musunuz? Yarmagül. Yarmagül'ün oyunu. Biz bunu daha önceden oynamıştık. Hatırlayanlar like'ladı.
Abla ben hatırlıyorum.
Like'ladı bile. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu oyuna ikincisi, yani oyunun ikinci versiyonu çıkmış ve yeni bir güncelleme gelmiş. Efsane olmuş oyun ve gerçekten saçlar çok güzel gözüküyor. Bakın mesela kendi saçımı göstereyim. Baksanıza gerçekten hareket eden bir saç arkadaşlar. Biraz bozulmalar oluyor ama olsun. Şimdi ben bir reset atacağım. Kendime geleyim. Ay yere düştüm, şu tipe bak. <laughs> Ah, gerçek halim burada.
Bayıldım ya.
<laughs> Evet. Şimdi haydi bakalım etrafı inceleyelim ve Yarmagül'le savaşalım. Aa bu kim, ne güzelmiş. Ah ah beni ezdi.
Aa.
Bacak kadar boyum var benim. Bu kim? Eteğine girdi kafam. Evet bu büyük ihtimalle Meryem.
Abla bu bot bence.
Benim, benim, benim.
<laughs> Ebru arkadaşlar. Ebru'nun interneti biraz kasıyor. Bu oyunun grafikleri yüksek olduğu için. Haydi dostlar şimdi etrafı bir inceleyelim. Şimdi haritamız arkadaşlar eski haritaya çok benziyor ama...
Abla ben internet yüzünden gelemiyorum.
Tamam biliyoruz kız. Arkadaşlar şimdi oyun eski haritamıza çok benziyor ama gördüğünüz gibi buraya Barbie teması getirmişler ve her şey çok güzel olmuş. İlk olarak buraya bakarak başlayalım. Şimdi buradan istediğimiz her şeyi seçebiliyoruz. Bak bu Barbie gibi bir şey yapmış Barbara. Bunlar var arkadaşlar.
Ay abla ben o oldum.
Aa,
Aa, eteğin ne? Eteğin niye öyle? <laughs> Aa,
<laughs>
benim boyum uzadı kanka.
şu Barbie olabiliyor muyuz? Yok bunu oldurmuyor. Ben şu olacağım. O saçlarıma bakın.
Ben kendim olacağım.
Çabuk saçlarıma bakın. Lönk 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 lönk. Şık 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 şık. Şöyle yapayım bak. Arkadaşlar ya. Saçıma bakın çabuk. <laughs>
Çok güzel olmuş. Işık ışık.
Sıkı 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 sıkı. Saçım jöle gibi arkadaşlar. Gerçekten böyle avuçlayıp böyle saçlarımı karıştırmak istedim. Çok güzel. Aa bu kız. Aa bu kızı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu kız kim biliyor musunuz? Şunu bir alabilirsem.
Kim?
Bir dakika göstereceğim. Şarkısını söyleyince hatırlayacaksınız kim olduğunu.
Bir şey değil unuttum ben.
Ben şimdi söyleyeceğim, dur. Boys are lear, boys are lear.
Ha evet.
Hatırlamadım. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bir tane şarkı vardı. Geçen sene çok ünlüydü o kız. Bu kız o kız. Keşke böyle yapmasaydım ama <laughs> neyse. Ops, bir kendimize gelelim. Evet. Şimdi dostlar buradaki avatarlarda çok üstünde durmayacağım. Burada şu kaplanda olabiliyor mu? Sırtına bineyim.
Kanka ben yerin dibine girdim bak.
Dık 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 dık. Neredesin?
Ay kanka bu ne?
Ama ben ramen yiyorum.
Aa, bu bir arkadaşlar animasyonun karakteri.
Gelin.
Böyle korkunç gözüküyor aslında ama çok güzel. Bunun çok güzel bir hikayesi var. Hatırlayanlar lütfen şu an chat'e yazsınlar. Ben biliyorum onu. Şimdi ben de yiyeceğim.
Ramen abla ramen.
Ben de her şeye
Ben de ben de ben de.
Benim saçım
rağmen ramen. <laughs> İğrenç bir espriydi. Tamam susuyorum.
Alex bize ramen ver Alex. Alex.
Abla ramenin en güzel olanı hangisi sence?
Bence hepsi çok güzel. Ben ayırt etmiyorum. Hepsini seviyorum.
Abla ben acılıyı çok seviyorum.
Oo yok, acılı yemem ben. Acılı istemem.
Güzel o.
Acılı çok zor. Arkadaşlar benimkisi niye uçuyor ya? Uçma dur. Bir kendime geleyim. Ay bayıldım. Heh.
Abla ben prenses oldum.
Aa, ben de olacağım. Arkadaşlar şimdi şurada da gerçekten böyle <gasps> aa gelinlik var. Ay.
Bakayım, merak ettim.
Çok güzel.
Hani
Arkadaşlar Kübra Nisa'nın düğününe hoş geldiniz. Damat yok ama ben yine de gelin.
kanka ben niye böyle oldum?
<laughs>
Kanka suratıma bakar mısın?
Cin gelin oldu Ayşegül. Bu ne?
Baksana.
<laughs> Bu kim?
Abla benim bu.
<laughs> Yüzüne bak.
Abla üst kata gelmemiz lazım.
Ay.
Abla bu <laughs> makyajdan dolayı.
Ayşegül'ün saçı kaldı.
Peruğum kaldı.
Makyajdan böyle olmuş. Arkadaşlar ya çok komik.
Ya.
Dur diğerlerine de bakalım. Burada da güzel kızlar var gerçekten. Aa burada da yemek yiyebiliyoruz. Ben şuradan bir ramen alamaz mıyım ya? Tamam. Arkadaşlar gelin oldum ama ramen yiyorum. Heh. Ya benimkisi niye? Üf, uçma ya. Uçmanı istemiyorum. Arkadaşlar uçmayı durduramıyoruz ya. Şuna bassak. Olmuyor. İlla reset attıracak. Bir daha ramen falan almayacağım elime. Ramen alınca böyle oluyor. Hemen geri gidelim. Ah. Şunu normal alalım. Tamam. Şimdi bu kızlar var. Bunlar çok güzel ama bunları denemeyeceğim. Başka şu tarafta da var. Bu neymiş? Generic outfit. Generic ne ya? İlk kez görüyorum. Aa arkadaşlar bu Bloom'a benziyor ama obez Bloom bu.
Bu ne kanka? Ay kanka boyum yine uzadı.
Çok şişko. Evet. Ayşe niye öyle oldu?
Boyum uzadı.
<laughs>
<laughs> Boy attım kanka.
Evet saçları çok güzel bu arada. Başka ne var? Bu karakter Ariana Grande vardı daha önceden.
Abla ben bak model oldum abla.
Anneme.
Sen şu kızsın değil mi?
Bakayım.
Çık çık çık. Şu sarı kim?
Abla ben buyum sarı saçlı.
Çok güzel olmuşsun.
Ben model. <laughs> Ay ne oldu kız bana?
Saçları nerede boyadın? Saçları altın rengi.
Abla mahalle kuaföründe.
Çok güzel olmuş. Bayıldım. Hemen gidip ben de boyatacağım. <laughs>
<laughs> Bunun içinde ne var?
Hop şuraya geçeyim. Şimdi içeride de bir yerler var.
Bu ne kanka?
Şuraya girilmiyormuş. Aa VIP'si varmış. 45 Robux. <gasps> Hemen gitmek istiyorum arkadaşlar. Ya acaba ne var? Acaba ne var? 45 Robux.
Ben de.
Ama git, ama dur. Dur bakacağım. Şuradan bakılıyor mu acaba? Bir VIP'si şuradan bir yerden bakacağım camdan.
Ama şimdi ben bug yapacağım içeri girerim.
Aa nasıl uçma bug ile falan girilir mi?
Uçayım girerim abla bakalım.
Çok mantıklı. Tamam bakarız birazdan. Şimdi burayı bir dolaşalım.
Dora yerden yere çakılıyor ama.
Şuraya bakayım.
Ay abla burada biri var. Yılan var içeride.
Ne?
Evet arka tarafta gözüküyor.
Tamam dur bakacağız. Şimdi arkadaşlar şuraya bir geldiğimizde de burada uzun saçlı kızları görebiliyoruz.
Aa, şunun saçları çok güzelmiş. Baksanıza saçları çok güzel. Saçlarını boyayabiliyor muyuz? Ama yok. Şunu alalım. Bir etek giydirelim.
Neredesiniz?
Ben üst kattayım. Heh, şöyle bir etek giydik.
Hı,
Üstüne de bir şey giyinelim. Topuklu ayakkabı giymeyeceğim.
ben de yapacağım.
Topuklu ayakkabı giyince bozuluyor çünkü karakter. Aa, şunu mu giysem?
Bunun üstünde kıyafet değiştirilebiliyor mu?
Aa, böyle güzel oldu, tamam. Bilmiyorum ki kanka.
Aa, değiştir.
Oo, sen kimsin?
Merhabalar.
Oo, anam tipe bak. Yürüyüş diyor.
Niye değiştirmiyor? Hı.
Ha, böyle yürüyüşümüzü değiştirebiliyormuşuz. Güzelmiş. Arkadaşlar topuklu ayakkabı var ama topuklu ayakkabı almayacağım. Topuklu ayakkabı alınca bozuluyor karakter. Birazdan alırız başka bir yerde. Şimdi dostlar hemen yan taraflara bakalım. Burada bir dondurmacı var. Ben burada bir kedi gördüm sanki. Nereye gitti? Aha, aa, kedi var. Ay ne tatlı kedisin. Aa, lan kedi beni takip ediyor. Ha kedi bırak, bacağımı ısırıyor.
Abla o köpek değil mi?
Yo kedi arkadaşlar, kedinin sırtına bindim ben ama. <laughs>
<laughs> Abla dur beni takip etsin.
Üstüne tıkla.
Pisi pisi.
Üstüne tıklayınca götürüyor. Ya şu altın saç çok güzel ya Dora.
Ha. Abla yukarıdan boyayla yaptım.
Çok güzel duruyor arkadaşlar. Altın gibi gerçekten. Kedi beni bırakmıyor.
Bırakmıyor abla.
Kedinin üstüne tıkla, seni alsın. Seni alsın. Senin olsun.
Abla tıklanmıyor ki sen aldın diye galiba.
Yok yok, tıklanıyor. Bir daha tıkla. Bak Ayşegül'ün oldu şu an.
Abla seni kedi çok sevmiş.
Dur o yerinde.
Heh. <laughs> Ayşegül'ü kovalıyor.
Bu durmuyor abla.
Aa arkadaşlar Trisha'nın tipine bakın çabuk.
Nerede?
Trisha'nın dudakları şaka mı? Burada gel gel. Arkadaşlar botokslanmış, botoks olmuş.
Ben niye hiçbirinizi göremiyorum?
Ben çünkü buradayım.
Trisha.
Gel gel bak burada burada.
Ah,
Trisha bir yerden
Dudaklarına bak.
Trisha.
anımsandı bana.
Bana da bir yerden anımsandı.
Kanka bu niye?
Bilmiyorum. Ha gelin çabuk dönme dolaba binelim.
Aa,
Gidiyor.
bu kim havada uçuyor ya?
Dora.
Ben abla ben uçarak <laughs> geldim.
Aa binemedi.
Sen dönme dolaba binme, boş ver.
Bindim abla bindim şimdi.
E dönünce düşeceksin. <laughs>
Çatırdan.
Düşüyor. Ay.
Abla gideyim oturayım.
Evet arkadaşlar saçımız da dalgalanıyor. Baksanıza saçı gerçekten güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Hop. Çok iyi ya.
Ben de saçı çok beğendim.
Bence çok güzel. Şimdi ben buradan kaçıp gideceğim. Arkadaşlar hadi gelin başka bir yerlere bakalım. Bu oyunda bir sürü şey gelmiş ya. Slay Market.
Bunun içinde ne var?
Slayleyelim Slay Market arkadaşlar. Oh kapıyı açtım.
Oy.
Abla ben çarpıldım.
Nasıl?
Abla dönme dolabın oraya gelin çarpıldım.
Aa,
Dur bakayım. Geleceğim. Ay ne oluyor Ebru'ya arkadaşlar, bir şey oluyor. Gerçekten çarpılmış.
Abla hiç ellemiyorum.
Kendi kendine uçuyor. Neyse boş verin, bize de bulaşır şimdi. <laughs> Ben Slay Market'e gidiyorum. Slay Market. Slayleyelim. Aa, arkadaşlar güzel şeyler var.
ay bu kadın da kim?
Bu kadın kim?
Aa, kulak çanak kıyafet.
Bu kadın buranın marketin bakıcısı. Yani satıcısı, dükkan sahibisi. Oo, arabaya bak. Hii, çok güzel. Kedi çekil, kedi, kedi. Kedi.
Abla kediyi ezdin.
Ezmedim, kedi peşime takılmış.
Gel pisi pisi benim peşime.
Oo arkadaşlar.
Kanka yarış yapalım.
Turbo da veriyor. Aa arkadaşlar gelin gelin.
Ay kanka aşağı düştüm.
Abla Yarmagül burada.
Yarma günün yanına gelin. Ya şu arabada bir sus.
Ya.
Sus araba ha.
Şşt, Yarmagül.
Arkadaşlar Yarma Gül'ü izlemiştim.
Ay Yarmagül öldürdü.
Ah. Geliyor. Geliyor, sesini kapat. Ay kapat. Bağırma. Niye bir tek beni kovalıyor? Git öbürlerini kovala arkadaşlar. Uçma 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 uçma. Heh. Ah be.
Ay kanka.
<laughs> Arkadaşlar Yarma Gül Ayşegül'ü kovalıyor.
Şimdi sizi kovalayayım.
Oh ben şuradan bir ineyim.
Ebru uçuyor.
Ben de uçuyorum. Yoksa bırakmıyor arkadaşlar.
Nasıl uçuyorsunuz?
Yarma Gül Dora'yı dövüyor.
Evet.
Play'e bas 7'ye.
Abla uçuyorum.
Yarma Gül konuşabiliriz. Bırak bizi. Rahat bırak.
Ben uçamıyorum.
Aa burada kuaför varmış.
Abla bak içeride de Yarmagül'ün akrabası galiba.
Hmm.
Aa obez var arkadaşlar.
Ay
Ben bir reset atacağım. Kendi karakterime dönemiyorum. Iy, kırıldım.
<gasps>
Şimdi içeriye gireceğim arkadaşlar. Kapıda Yarma Gül bekliyor. Onu atlatmam lazım. Aa, delirmiş gibi geliyor.
Kanka.
Şu kapıyı... Aa, bu ne? Aa! Tövbe. Sana da hey. Arkadaşlar öyle bir vurdu ki.
Aa kanka. Suyun altına girin.
Ay. Ay kaç kaç kaç. Arkadaşlar suyunu al.
Kanka Yarmagül suyun içinde.
Arkadaşlar Yarma Gül yüzme öğrenmiş.
Solma Gül.
Geliyor.
Ay.
Kanka çıkamıyorum.
Eteğine bak çabuk. Aa.
Abla öbürü de geliyor.
Aa arkadaşlar öbürü de geliyor. Öbürü de şişko.
Bak o da yüzüyor.
İkisini kapıştıralım mı?
Kanka sudan çıkamıyorum ben.
Evet abla.
Kanka zıpla. Kenara gel zıpla.
Olmuyor.
Oo, Dora'nın motoruna bakın. Deniz motoru, ben de bineceğim.
Abla motorla geziyor.
Bakayım. Aa bayağı derinmiş arkadaşlar.
Derin zaten baksana aşağıda.
Aa arkadaşlar aşağıda yürünüyor mu? Yok yürünmüyor. Paluklar var, paluklar.
Ya siz nasıl uçuyorsunuz ya?
Şunların tipe bak ya.
Heh.
Neyse ben buradan çıkacağım. Arkadaşlar hadi gelin kaykaydan kayalım. Kaydıraktan. Yakaladı mı seni?
Evet kanka. Neyse ben geliyorum hemen.
<laughs> Gel gel. Yarmagül. Yarmagül kafamızı yarıyor biz.
Kanka Dora Jessica ile <laughs> karada geziyor.
Abla karada <laughs> gidiyor.
Ay arkadaşlar çok güzel bir şey var burada.
Geliyorum hemen. Merak ettim.
Aha da gidiyorum. Ay en korkmuştum. Arkadaşlar gerçek hayatta şunu bilmeye çok korkmuştum biliyor musunuz?
Neredesin?
Bak buradayım.
<gasps> Kanka.
Gidiyorum.
Ben de ben de ben de ben de.
Çalışmıyor mu bu? Aa, one, two. Aa, gidiyorum. Aa, kaydım.
Niye olmuyor?
Çok güzeldi. Ay ay geliyor. Kaç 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 kaç. Yarmagül burada arkadaşlar, suyun içinde dikkat edin. Yakalarsa fena yapar. Haha, çıkamıyor buraya.
Ya bunun içine nasıl gireceğiz biz şimdi ya?
Kanka tıkla, yanına tıkla. Aa, burada minik park varmış.
Olmuyor.
Parktan kayabiliyor muyuz? Yok. Ah düştüm. Ah kaç. Peki başka ne gelmiş? Şu Yarmagül'e daha fazla uğraşmayacağım. Dövüyor sonra bizi. Ay şurada şey var. Şunu açalım. Kuaför yeri var ama bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Yok. Oturabiliyoruz. Ay arkadaşlar makyaj malzemeleri falan da var. Ama kullanamıyoruz. Keşke kullanabilseymişiz. Çok güzel olurmuş. Burada ne varmış? Ha, bu başladığımız yer. Dönme dolap. Buraya da biliyoruz. Burayı da biliyoruz. Peki şu binaların içine giriliyor mu? Yok, girilmiyor. Arkadaşlar sizce VIP alsam mı? VIP'ye para verilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Kaç Robux ki abla?
45 Robux.
Ucuz abla.
Evet ucuz.
Ne var ki?
Bilmiyorum ki işte içinde. Şimdi birazdan.
Abla bir de boş çıkıyormuş.
Aa, kazıklanırım. Arkadaşlar şurada da güzel bir ev yapmışlar ha. Barbie'nin evi gibi. Oo, odasına falan bakın, çok güzel.
Kanka sen şeyin suyun altını görsen Yarmagül'le kuzeni
Sizi mi dövüyor?
birbirine girmişler aşağıdaki. Kedi de girdi içine.
Kedi de mi? Ya kedisi kurtarın, yazık.
Evet.
Hop şuradan bir inelim. Kapı nerede? Ah buradan çıkılıyormuş, tamam.
Burası neresi kanka?
Aa, arkadaşlar şurada bir kule buldum. Rapunzel'in kulesi.
Hani? Hani hani hani?
Dur bakayım üste mi çıkaracak? Ay. Ay geri çıkardı. Dur bakayım.
Kanka uçtun ha az önce.
Arkadaşlar çok güzel bir yerdeyim. Çok güzel.
Rapunzel'in kulesi gibi seyir terası.
Kanka.
Merhaba canım keltoş kız.
Kanka şeyin kafasına baksana.
Kim bu keltoş kız, Ebru mu?
Evet.
Aa arkadaşlar içeriden bakınca kel, dışarıdan bakınca saçı var. <laughs> Vallahi öyle.
Abla benim. Abla ben uçmaktan çıkamıyorum.
Biz normalde buradan bakınca saçın yok. Kel gözüküyor. Dışarıdan bakınca saçı var. <laughs>
Burada da ünlüleri görüyoruz.
Evet, burada da ünlüleri görüyoruz. Kübra Nisa'yı koymayı unutmuşlar. Çünkü abone olmadığınız için benim o kadar ünlü olamadım. Ay başka. Dora ne yapıyorsun Dora?
Abla neredesiniz? He, burada mıydınız?
Buradayız. Evet.
Ben hamburgerlere bakıyorum.
Ha, acıktın mı?
Canım çekti
Kanka baksana.
Ay benim de canım çekti. Alabiliyoruz mu hamburgerleri? Kanka ben de kaydım az önce oradan.
galiba abla.
Dur bakayım.
Yok onu değil. Yarmagül'e bak.
Yağmagül nerede? Suyun içinde mi yine?
Abla o denizde havuzda düştü.
Ya şunu şuradan elini tutup çıkaralım ya. Yazıktır. Lan ne yapıyor? Bir dakika, kuzeniyle dövüşüyorlar galiba suyun altında. Aa vallahi dövüşüyordular da ayrıldılar. Dövüşmeyin, dövüşmeyin. Aa Dora'yı kovalıyor.
Kedi nerede ya?
Uçtum abla.
Kanka kedi aşağıda.
Ay kıyamam, kedi de düşmüş. Nerede kedi? Üstüne tıkla da gelsin. Aa, kedi de ters ters yüzüyor.
Kanka uçamıyor ki.
Allah'tan derine gelemiyorlar. Oy tipe bak. Koş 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 koş, çıkalım, geliyor. Şöyle kenara doğru çıkarsak aslında şöyle. Hadi gel. Hadi tut elimi.
Gelmiyor.
Şurada aslında şey yok mu arkadaşlar? Derin olmayan bir yer olsa oradan çıkar da. Çıkamıyor. Yazık. Yarmagül orada kaldı. Biz şuraya bakmayı unutmuştuk.
Dora sana bir tane vurayım mı?
Şuraya bakalım. Burada ne varmış dostlar?
Abla bana bakın uçuyor.
Aa gördüm.
Böyle zıplıyor.
Burada da başka bir ev var arkadaşlar. Az önce baktığım eve benziyor. Hatta aynısının tıpkısının kopyası. Birebir değil ama benziyor. Tamam. Çok beğenmedim. Aa halı çok güzelmiş ama pofudikli.
Bakayım. Aa evet.
Değil mi? Halı güzel. Haydi dostlar, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Herkes en sevdiği, en komik bulduğu avatarı yapsın. Ve yarma günün orada buluşalım.
En komik mi abla?
Evet, en komik.
Tamam.
Bu arada ben şuraya bakacağım arkadaşlar. Şimdi play. Şöyle içine bir bakmak istiyorum. Burada ne var? Şunun içine girdirtmiyor arkadaşlar ya.
Girebiliyor muyuz içine?
Şunun içine bir baktırsa bize ya. Bir baktırsa ben bir baksam ona göre alsam ya. Ya içi boşta kazıklanmak istemiyorum. Şuradan bakayım.
Alttan girebilir miyiz?
Aa, izin vermiyor. Üstten de mi girdirtmiyor? Yok, izin vermiyor arkadaşlar maalesef. Şimdi en komik karakterimi yapacağım. Ay ne oluyor kafama? <laughs> En komik karakter. En komik karakter. Şimdi komik bir saç seçmeliyim önce. Aha, aklıma çok komik bir şey geldi. Ben şunu seçeceğim arkadaşlar, şu bonusu. Rengimi falan da değiştireceğim. Saç rengini nereden değiştiriyorduk?
Abla burada koltuk var, ona oturuyor. Bak abla burada.
Ha tamam. Tamam.
Şeyin yanında topukları.
Bunu vücut rengini nasıl değiştiriyorduk? Değişmiyor bu. Yok gıcık ya, değişmiyor. Neyse böyle kalayım. Şimdi koltukların yanından saç rengimizi değiştirelim. Şöyle Dora'dan gördüğümüz gibi bir şey de yapabiliriz. Pembe de yapabiliriz. Ama bunun değişmiyor. Ya. Arkadaşlar başka bir şey alayım bence ben. Ama bacağım değişti. Çok saçma. Bacak rengim niye değişiyor? Saç rengim değişecekti. Neyse ben yukarıdan kendim yapacağım arkadaşlar. Bunlar olmuyor.
Abla VIP yerini gördüm.
Ne varmış?
Kenarda.
Ne varmış?
Silah var.
He.
Bıçak falan. Öyle gördüm.
Ha. Ha, gereksiz.
Başka? Bir de başka abla bakıyorum. Tam da göremiyorum abla.
Bence gerek yokmuş. Aa, burada da komik kızlar varmış aslında. Ay hangisini alsam arkadaşlar, hepsi çok komik. Aa, ben deniz kızı olayım. Oo, seçtim aşağıdan da.
Aşağıdan seçebiliyor muyuz?
İstediğin her yerden seçebilirsin. Şimdi deniz kızı bence güzel oldu ama şöyle bir saçın yüzünü değiştirelim. Deniz kızı için güzel bir yüz. Şunu aldır yüzüme. Seçtirtmiyor arkadaşlar ya. Tamam ben böyle olacağım o zaman. Bence gayet güzel. Ben hazırım. Uzun saçlı bir deniz kızı oldum.
Ben de.
Hop. Haydi şurada deniz kenarında buluşalım. Şuraya gelin dostlar. Huhu. Hatta şu iskeleye gelin. Evet. Arkamdaki kim? Bu kimsi ya? <laughs> Ayşe sen misin?
<laughs> Evet.
Çok komik olmuş. Bu pembiş etekli kim? Ebru mu? Ebru bence.
Evet.
<laughs> Aa, sarı gelen de Dora herhalde. Bakayım. Yüzü çok komik ya.
Abla ben.
<laughs> Bence çok güzel.
Yüzüm makyajdan abla.
Makyaj, çok makyaj yaparsanız böyle olur. Evet dostlar, bugün Roblox'ta uzun saç yani hair flip oyunuyla sizlerleydik. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve güzel yorumlar yapmayı da sakın unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Dıt dırı.